Merhaba arkadaşlar. Bir gece masalının yeni bölümünde neler olacak? Bir gece masalının yeni bölümünde Selim ve Canfeza evlenecek mi? Kürşat Mahir'e gerçekleri söyleyecek mi? Elsa afeti boşayacak mı? Mahir geri dönüp Canfeza'yı kurtaracak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Hayır, Selim ve Canfeza evlenmeyecek. Kürşat Mahir'e gerçekleri söyleyecek. Alsap afeti boşamayacak. Mahir gene dönüp Canfeza'yı kurtaracak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.